Merhaba, programa hoş geldiniz. Ben bir şeyin yanlış tartıştığımızı düşünmeye başladım artık. Türkiye şartlarına göre tabii, yani bir takım e, siyasi partiler, siyasi görüşler, bir takım ekonomistler siyasi görüşlerine göre değişik e, analiz yapan ekonomistler, işte konsoloslar, büyükelçiler eski, bunlar tartışıyor falan filan. Sonra bir çözüm bulamıyoruz işte. Yani Kürt meselesinde şimdi yeniden barış meselesini ortaya atarken on beş Temmuz'da Türkiye'ye getirilişinin yıl dönümünde Abdullah Öcalan bir açıklama yapacak derken on beş Temmuz şeyde on beş Şubat'ta, Temmuz dediysem özür dilerim, on beş Şubat'ta Van'a bir belediye başkanı tutuklanıyor ve şey hakkında bir soruşturma daha, bir, bir ceza daha geliyor ve kayyum atanıyor. Bugün e, gözaltına alınıyor Tatvan Belediye Başkanı. Onlar hala orada görüşmeler yapıyorlar. İşte Barzani Ahmet Türk'ü telefondan arıyor falan. Nasıl gidiyor işler? Olacak mı bu sefer falan filan gibi herhalde. Buna benzer şeylerle uğraşıyoruz. Türkiye demokrasi gelsin diye uğraşıyoruz. Darbelerde mücadele ediyoruz. Darbeler sonrasında öbür darbe ne zaman gelecek diye tartışıyoruz. Darbelerin yaptığı anayasayla bazen bol geliyor diye tartışıyoruz. Bazen dar geliyor diye tartışıyoruz. Faşist olan parti de bu on iki Eylül anayasasının faşist bir anayasa olduğunu söylüyor ve abuk subuk bir tartışma içindeyiz. Farkında mısınız bilmiyorum. Ya da bana öyle geliyor yani, siz benim gibi düşünmek zorunda değilsiniz zaten. Yani e, A K P bugün diyor ki bu anayasa faşist bir anayasadır, on iki Eylül darbesinin anayasasıdır deyip tek adamla her türlü darbeyi yapabiliyor mesela, değil mi? O darbeyi yaparken ortağı M H P bugüne kadarki en büyük Kürt düşmanı iken birdenbire Abdullah Öcalan gelsin mecliste konuşsun diyor ama ortağı esas Cumhurbaşkanı olan ortağı tutuklamaların devamını istiyor. İşte ne bileyim ben, Hüdapar'ı kurtarıyor, kurduruyorlar ve meclise sokuyorlar. Sonra orada Kürt meselesi tartışılınca bu sefer Cumhurbaşkanı'nın hukuk danışmanı A K P'li Kürt milletvekillerini oradan ver yansın ediyor. A K P'li milletvekilleri bir dakika ya, biz atanmış değil seçilmişiz ve işte Kürt meselesi şudur budur falan filan diyor. Ama nedense yirmi iki yıllık iktidarındaki yirmi üçe girdiler. E, Kürt meselesinde en ufak bir adım doğru dürüst atılmıyor. Peki bunun çözümü ne? Bunun çözümünü çok açık söyleyeyim.
Türkiye başka türlü düzelmeyecek. Gelsin askerler tartışsın. Onlara bir altı ay verelim. Kürt meselesinde askerler kendi aralarında hangi gruplara bölündülerse onlar açıklasın. İşte Kürt meselesini bundan sonra meclis çözmeli diyen de o grubun temsil, bir grubun temsilcisi olsun. Kürt meselesi hala Turgut Sunalp'in yazdığı gibi kart kurt meselesidir. İşte karda yürüyen Türkler, dağ Türkleri kart kurt ses çıkarttığı için onlara Kürt denilmiştir diyen grup da olsun. Yeşil denilen alçağın yaratıcıları ve hala inananları da orada olsun. Ekonomiye nasıl bakıyorlar? Ekonomide mesela artık askeriye az para mı veriyoruz? Yani bir türlü mesela onlara F on altı mı alıyoruz? Kuvvet komutanları olsun bu tartışmalar. altı ay tartışsınlar ve biz nasıl bir Türkiye istediğimizi anlayıp bunlardan görüp ondan sonra siyasi partileri kendi tercihlerimizi belki de değiştireceğiz. Belli mi olur komutanlarımızın söylediğinden sonra yani nasıl, niye darbe yaptıklarını, nasıl mecbur kaldıklarını demokrasiyi getirmek için nasıl insanları astıklarını anlatsınlar. Neden astıklarını anlatsınlar değil mi? Mesela Madımak olayını neden yaşadık mesela? Neden asker olarak orada müdahale etmediklerini anlatsınlar. Çünkü desinler yani bunu biz yaptık, niye müdahale edeceğiz ki desinler derin devlet olarak. O günkü hangi derin devlet varsa bugün o derin devlet iktidarda olmayabilir. Ama eskiden bir tane olan, şimdi çoğalmış olan derin devletler aynı partiler gibi. Çünkü partilerin de çoğu birçoğu derin devlete göre tavır almıyorlar mı? O zaman biz niye partiler olarak tartışıyoruz? A K P'yi temsilen derin devlet temsilcisi de konuşsun, M H P'yi temsilen derin devlet temsilcisi de konuşsun. DEM'i temsilen pek konuşulan e, çıkmayabilir. Orada birkaç e, yedek subay ya da asker er olabilir. Çavuş onbaşı. Onlar bir, bir, bir konuşsunlar, anlayalım biz. Ne istiyorsunuz siz Türkiye'den? Türkiye ekonomisi nasıl olmalı? Türkiye'de eğitim nasıl verilmeli? Her sabah gittiğimizde Türk'üm, doğruyum, Kürt olmayacağıma yemin ederimle mi devam edecek bu? Yoksa işte ne bileyim ben Amerikan subaylarının aldığı eğitim tarzı bir milli eğitim mi olacak? Amerika bize vermiyorsa ne yapacağız? Bir tek Erdoğan'ın damadının eline mi bakacağız? Mesela bunu milli savunmayı askerler nasıl görüyorlar? İşte önceki günkü programda söyledim. kırk tane şey insansız hava aracı düşürülmüş Rusya tarafından. Nereden göndermiş? Ukrayna tarafından. Ukrayna'ya kim göndermiş? Damat Paşa göndermiş.
O zaman biz devlet olarak, asker olarak kandırılıyor muyuz acaba? Soruşturmasına gir. Biz, biz çünkü öyle çok büyük bir savaşa girmedik. Karşımızda öyle bir hava sahasını koruma müfrezesi olan bir sistem yok. Ki onlar bile düşürüyorlar. Yani bir tek ona mı kaldık? Bunu niye Almanya bize işte tanklarını vermiyor? Niye şunu yapıyor? Niye Kürt bölgesinde, Doğu bölgesinde kullanamazsın diyor? Buradaki sorun bizde mi acaba? Burada biz mi yanılıyoruz? Onlar haklı mı diye bir çıksınlar tartışsınlar altı ay biz ne olduğumuzu bilelim. Neden bunu istiyor? Çünkü onlar yönetiyor. Biz ne kadar muhalefet yapsak da etsek de yani e, sosyalistler, devrimciler ve e, Kürtler olarak ne yaparsak yapalım karşımızda bize bazen yan tutan, bize bazen karşı çıkan partilerin kendi görüşleri zannediyoruz. Hayır. Onu buradaki apoletliler onlara böyle olması gerektiğini söylediği için onlar siyasetini bunlar üzerinden yapıyor. Türkiye'de ciddi bir politikacı siyaseti, yani politikacı siyaseti nasıl bir cümle oldu ben de bilmiyorum ama politikacılar kendi siyasetlerini yapmıyorlar, yapamıyorlar. Her seferinde başlarında bir balta böyle indiririm ha. Erdoğan üç gündür gözükmüyor ya, bırakın dinlensin adam, bak acıdım şimdi Erdoğan'a. Hemen Ankara'da kulisler başlıyor. Darbe mi oluyor? Ne oluyor Erdoğan niye gizlendi? Bundan önce on beş Temmuz'dan da önce işte gözükmüyordu, tatilde miydi neydi? Ne bileyim ben, o amiral yanındaydı, aynı oteldeydi. Tesadüf müydü? Canım zaten otelin sahibini ikisi de çok seviyordu. Ne bileyim ben. Ama çıksınlar mertçe konuşsunlar. altı yedi Eylül'ü söyledikleri gibi en iyi eylemlerimizden biriydi diye mertçe açıklasınlar. Sabahattin Ali'nin neden öldürülme kararı alındığını açıklasınlar. Açıklasınlar. Bu bize bir vasiyetti. Böyle olacak. Derin devlet, işte devlet biz kurduk, asker kurdu. O yüzden bundan sonrasında biz götüreceğiz desinler. Biz o zaman belki bir takım partiler hepimiz bir araya bir dakika ya ne oluyorsunuz deyip tavır almayı öğrenebiliriz. Kendi söylediklerimizin ne olduğunu ortaya koyabiliriz. Bir duvar var bizim söylediklerimiz ya da başkasının söyledikleri o duvardan böyle geliyor. Ha bir dakika yanlış söylemişiz galiba noktasına geliyor. Birdenbire devrimciler arasından liberaller çıkıyor. Çünkü onlar da biliyorlar ki on iki Mart'ta da on iki Eylül'de de bize öyle bir tokat atıldı ki. Ha, biraz da onlarla beraber mi devrim yapsak? Hay Allah, İlhan Selçuk abi haklı mıydı acaba? Ne bileyim ben. İlhan Selçuk'la beraber Muhsin Batur da haklıydı ki Ecevit aldı onu Cumhurbaşkanı adayı yaptı değil mi? Ya da Cumhurbaşkanlarını bundan sonra tekli sistemde hep askerden mi yapsak? O zaman anlarız ki bir dakika asker bunu istiyor, biz de sivil olarak bunu istiyoruz. Türkiye'yi Öyle bir bölgeye ikiye bölsek mi acaba? Askerle yönetilmek isteyenler bölgesi, sivillerle yönetilmek isteyenler bölgesi gibi bir şey mi yapsak? Gerçekten boşu boşuna tartışıyor. Çünkü hangi fikri söylersen söyle, karşına bir askeri yapı çıkıp olduğu gibi onun tersine karar almanı sağlıyor. Ve ondan sonra işte olağanüstü haller, yoksa ne bileyim ben şu, şu kararlar, bu kararlar, kararnameler. Şimdi bir de Devlet Denetleme Kurulu, T F S'ye bilmem ne falan filan işte. TÜSİAD, TÜSİAD konuşuyor. TÜSİAD ne söylüyor? TÜSİAD'ın üyelerinin hemen hemen hepsinin başında bir emekli general, başında olmasa bile yönetim kurulunda. Al canım sen de biraz buradan ol. Niye? Niye varlar? Niye Fransız generali ben burada Fransız şirketinde görmüyorum, adam oturmuş evinde anılarından beraber böyle zamanını geçiriyor, tatili gidiyor, yurt dışına seyahate gidiyor falan da, ya da İngiliz general, Alman general. Niye buradaki hala İş Bankası'nın yönetiminde olacak, yok şu bankanın yönetiminde olacak, burada var. Çünkü bir korku, aman gelirlerse sendikalarda yoklar şimdi. Niye yoklar bilmiyorum. Ters mi geliyor onlara acaba, ne bileyim, mücadele etmek. O tür mücadele tabii. Gerçekten bütün televizyon kanalları bir karar alsalar. Emeklileri değil ama emekliler biraz belirtiyorlar. Şu anda görev yapan orgeneraller ve korgeneraller alayını sıra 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 çıkartsa gruplar halinde. Esad'ı devirelim grubu. Suriye'ye savaş açarsak karşımızda Rusya'nın hava koruma sahası vardır. Aman ha dikkat edin diyenleri attılar onlardan bir kısmını. Birleşmiş Milletler Akın Öztürk'ün serbest bırakılmasını istiyor. Dünya beşten büyüktür ama Birleşmiş Milletler Akın Öztürk'ü nasıl içeri alırsınız siz diyebiliyor. O zaman siz bize açıklayın Akın Öztürk'ü hakikaten niye aldığınızı. Yanılıyor muyum bilmiyorum. Yani arada haksız mıyım bilmiyorum. Bütün kararlarımızı onlar acaba ne diyecek üzerinden alacaksak ya da tartışacaksak bizim onları, yani benim en azından kişi olarak var, benim onları dinleme hakkım var. Pazartesi günü böyle içimi boşaltayım dedim. Bir dahaki programa görüşmek üzere.